Herkese merhaba arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Bir diğer yenilebilir otumuz arkadaşlar Stelleria media. Kuş otu olarak da geçiyor. Şöyle küçük beyaz çiçekleri var. Çiçek dibinde beş tane çanak yaprak, içinde on tane ince taç yaprağı bulunuyor. Yukarıya doğru şöyle çatallaşıyor arkadaşlar büyüdükçe. İnce yeşil yaprakları var. Şöyle karşılıklı. Bakın. Yaprak koltuğundan çiçek çıkartıyor. Çiçek sapı çıkıyor arkadaşlar. Oradan uzuyor. Şöyle göstereyim. Bakın. Şurada görüyorsunuz. Çiçek sapı çıkmış. Öyle yaprakları karşılıklı diziliyor. Çiçek gövdesi yuvarlakımsı dik, dikdörtgen diyebilirim. Böyle çok dikdörtgen değil ama tam yuvarlak da değil. Oval diyebilirim. Tadı nasıl arkadaşlar? Bariz bir aroması yok. Yani bildiğiniz ot tadında. Nasıl yiyebilirsiniz? Ee, bu bitkiyi salatalarınızda değerlendirebilirsiniz. Yani yemek yapılacak e, kadar kuvvetli diyemem tadı. Bünyesi de o kadar kuvvetli değil. İncecik zaten yapraklar arkadaşlar. Nasıl çoğaltabilirsiniz? Taşıma yoluyla ee, böyle bir yerden azıcık şöyle bel küreğiyle bir iki kök bahçenize diktiğiniz zaman o orada e, tohumlarla çoğalacaktır arkadaşlar, yayılacaktır. E, sadece sizin için değil, eğer varsa tavşanlarınız, tavuklarınız, onlar için de güzel bir besin kaynağı olacaktır arkadaşlar. Hmm, böyle kumlu toprakları çok seviyor. Kumlu, tınlı toprakları, gevşek toprakları çok seviyor. Suyu gördüğü zaman çok çabuk yeşeriyor arkadaşlar. Çok çabuk gelişiyor. Çok güzel de böyle bir dokusu var. Özellikle ee, taşların dibinde, ağaçların dibinde gerçekten çok güzel görsel oluşturuyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hepinize afiyet olsun.